Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Ayhatun Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Kasım ayı için e, kahve falına bakacağız. Önce fincanın dışından başlıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir yol var. Hemen e, yanda da üzüntülü olduğunuzu görüyorum. Ne kadar keder dolu kalp kırıklıklarıyla onca çabaya karşın e, değişim içindesiniz. Baskı altında olduğunuzu görüyorum. Bir yerden uzaklaşıyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki yol var burada. Aldığınız karar her ne kadar doğru olsa da zor bir karardı. Sağlam adımlarla ilerlemeniz gerekiyor. Bu yolda ne kadar yalnız hissetseniz de kendinizi yola devam etmelisiniz. Eskisinden daha donanımlı, daha hazırsınız. Yeter ki yanlış tarafa yönelmeyin. Kendinizi gösterebileceğinizin üstüne koyabileceğiniz noktada durursunuz. Kariyer anlamında yeni başlangıçlar. Bundan sonraki hayatınızda hayallerinize ulaşmak için daha çok çaba göstermenizi sağlayacak. Evet, şimdi açalım fincanın içinde bakalım neler var. E, dileğiniz e, tuttu fincan. Evet, geç açıldı. Evet, işaretleri fark edin. E, çok yakında mücadeleniz başlayacak. Fincanın içi gayet güzel çıktı. E, içinde bulunduğunuz sorunlar çözülüyor. Büyük e, balık derinde olur derler. E, çer çöp de sahilde olur. E, unutmayın ki her zaman ikinci bir şans vardır ve hak eden değerlendirir. İş veya aşk durumunuz için beklediğiniz haber kapıda. Herkes her şeyden haberdar. Haberlerin gelmesiyle e, mutsuzluğunuzun bitmesi an meselesi sevgili yaylar. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil. E, ne siz ne de bulunduğunuz konum. E, bu sefer farkındasınız. E, toparlandığınız ve güçlendiğiniz, e, yükünüzün de hafiflediğini söyleyebilirim. Çaresiz hissettiğiniz e, anlar bitiyor. Yeni başlangıçların sizi özgür bıraktığını, kendinize yatırım yaptığınızı görüyorum. E, geziyorsunuz, görüyorsunuz, mutluluk duyuyorsunuz. Yani e, neşe içinde olacaksınız bundan sonra. Kasım ayı için en azından. Çünkü hak ediyorsunuz bunu. Adalet yerini buluyor. Umarım doğru yatırımlar yaparsınız, sağlam birliktelikler kurarsınız. Ailenize, sevdiklerinize sevginizi hissettirir ve gösterirsiniz. Çünkü çevrenizin eleştirisi e, sizi sevdiği içindi diye düşünürseniz daha mantıklı olur. Asıl şifalanma e, somut görsellerle değil, ruhta başlar. Gaflete düşmeyin. Affetmeniz gereken şeyler varsa affedin.
Bakın karşıda e, fincanda güzel bir ağaç resmi görüyorum. Bu köklenme, mutluluk demektir. E, ağacın anlamı çok güzeldir. E, şimdi geçmişinizden biri size bir haberle ve hediyeyle geliyor veya bir sürpriz, e, sürprizle gelme olasılığı da var. E, bu enerji, mucize sizinle olacak. Eskiye bir özlem duyacaksınız. Bir barışma yaşanacak fakat eski düşünce kalıplarınızı, eski eylemlerinizi artık geride bırakın. Yeni sayfa açıyorsunuz. Blokajlarınızdan da arının ve şifalanın. Şansa, mutluluğa, saf enerjiye ve mucizelere inanın sevgili yaylar. Şimdi sürüncemede kalan bir konunuz var. Bunu kafanızda tasarladığınız her neyse o plan gerçekleşecek. E, sabretmişsiniz ve sonucunu da olumlu olarak alacaksınız. Amacınıza nasıl ulaşacağınızı biliyorsunuz ve sadece uygun zamanı kollamanız gerekiyor. Doğru zamanı beklediğinizde hamlenizi yapıp beklediğiniz şeyin gelmesine çok az zaman var. Ee, çok önemli olumlu olaylar yaşayacaksınız. Fincanın geneline baktığımda Kasım ayı sizin için oldukça başarılı olarak geçecek. Çünkü zorlandınız, sizi dönüştürmeye çalıştılar ama emin adımlarla bir gelecek inşa ediyorsunuz. Motivasyonunuzu düşüren konularda da farkındalık yaşayacaksınız. Kendinize de zaman ayırın, ruhsal özgürlüğünüzü besleyin. Maddi koşullarınızda da düzelme görülüyor. Uzun süredir beklediğiniz bir alım-satım konusu varsa bu konu hakkında da gelişmeler var. İletişimi olmayan kişiler için aşk hayatınızda önümüzdeki süreçte aklınızdaki kişilerden bir adım gelebilir.
Aşk hayatınızda bir hareketlenme olacak.
Çünkü pişmanlık var. üç hafta bitmeden bir bahane bulup iletişime geçecek bu kişi. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Tabak süzülürken abone olmadan izleyenler abone olursa çok sevinirim. Bana küçük bir destek vermiş olursunuz.
Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum.
Evet, e, geç süzülüyor. E, şu an sizi üzen durumlar var gördüğüm kadarıyla. Üstelik en kötüsünü bekliyorsunuz. Halbuki olay hiç zannettiğiniz gibi değil. Gerçekte olumsuz bir durum yok. Gördüğünüz gibi gittikçe açılıyor. Tüm olumsuzluk sizin düşüncelerinizde. Rahat bir nefes alın ve tekrar edin. Evet, aylar öncesi üzüntülü durum yaşamışsınız. Üzülüp sıkıntılar atlatmışsınız ama e, iradeniz ve kararlılığınız sizi hep iyiye götürmüş. En çaresiz olduğunuz anlarda da beklemediğiniz e, destekler e, görüyorsunuz.
Fiziken de yorgun olduğunuzu görüyorum. Bir hafta içinde bir karar almak zorunda kalacaksınız. Bu kararı verirken de sezgilerinize, iç sesinize, tüm manevi kaynaklarınızı kullanın. Kendinizi yıpratmayın, üzmeyin. Her şey siyah ya da beyaz olmak zorunda değil. Kendinize orta yolda bir ihtimali açın. Kararınız sonucu belirleyecek. Gördüğünüz gibi korunuyorsunuz. Bir halka var burada. Bakın burada kalple, e, duyguyla mantık arasında biraz sıkışıp kalmışsınız. Bir yanınız özgür kalmak istiyor, diğer yanınızda e, ben duygusal olarak bazı şeylere hazır değilim diyor gibi. Kalben bağlı olduğunuz kişi ya da konular var. Bunlar sizin hedeflerinize ulaşmanızı geciktiriyor. İki vakte kadar e, bir dileğiniz, muradınız e, gerçekleşiyor. Bu çok e, kesin olarak görünüyor burada. En son neyi dilediyseniz, ne için gözyaşı döktüyseniz onun karşılığını alacaksınız olumlu şekilde tabii ki. Önce bir kafanız rahat olsun, manevi hayatınızda da beklentiniz yerine gelsin. Ondan sonra dediğiniz anlar olmuş. İşte Kasım ayının sonuna doğru farklı bir şekilde olacak. Şimdi parmak falıyla biraz tabak karamsar çıktı. Birden üçe kadar bir sayı tutun bakalım e, neler çıkacak, neler olacak. Aklınızdaki konu veya soruyla ilgili tutabilirsiniz. Evet, bir numarayı tutanlar dileğinizin gerçekleşmesi için zamanı var. Yani cevabım şu an için hayır diyebilirim. E, iki ya da üç aşama sonra gerçekleşen bir dilek. Büyük değişimler e, yaşayacaksınız. Kesinlikle sizi olumlu olarak etkileyecek ama zamana ihtiyacı var. İki numaradaki e, iki numarayı tutanlar, aklınızdaki sorunun cevabı evet. Özellikle bu konudaki emeklerinizin ve çabalarınızın karşılığını alıyorsunuz. Aşk için de güzel gelişmeler var. Üç numarayı tutanlar e, bir ağaca benziyor. Gayet güzel. Sizin de cevabınız evet. Hayata farklı bir bakış açısından bakarsanız mucizeleri yaşayacaksınız. Evet, ortayı da şöyle bir dağıtmak istedim. Doğru zamanda, doğru yerde fırsat kapılarınız açılıyor. Düşündüklerinizi yaşamınıza çekiyorsunuz. Hareketli bir dönem sizi bekliyor. Bekleyiş döneminiz sona eriyor. Güzel gelişmeler kapınızı çalıyor diyebilirim. Görüşmek üzere.